Ronaldo bana şut çekmeyi öğret. Sana mı? Evet. Ha ha ha, hiç güleceğim yoktu. Tamam hadi. Bak böyle çekeceksin. Oha lan. Tabi ne sandın? Oğlum, bana da öğretir misin? Ronaldo. Tamam abi kızma. Lütfen. He şöyle imana. Gel be. Zaten imana geldim. Abi.
Neighbor Genler. Nappianez.
Ah, Zlatan AB.
Ha ha, Zlatan abi. Görünce bebe gibi sesi değişti.
Sus lan.
Bence de sus. Bence diye değil mi vardı? Aha aha. Dalga geçme. Lan. Dalga geçersem ne yapabilirsin ki? Seni vururum. Gel bakayım buraya. Naptın lan sen?
Ronaldo naptın sen.
Gerekeni yaptım. Ayağını denk al Messi. Tamam abi hü.
Artban ekemem sizi. Hadi.
Evet ben de çekemem.
Sen nereden KTN oğlum?
Önce o özür dilesin. Hayır sen. Tamam özür dilerim. Ben de.